Başkanım, İstanbul Jewelry Show'dayız. Üçüncü günündeyiz artık. Tabii artık 130 bin dolara yaklaşan altın fiyatları, jeopolitik yaşanan sorunlar derken böyle bir fuarla baş başayız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim, şimdi herkes sanki kapıda makineli tüfekle askerler bekliyor, ateş ediyorlar iş yapmayın diye. Ama Allah'a şükür diyoruz gelen müşteriye. Bunun böyle olacağını herkes öngörüyordu zaten. Ondan sonra çok yakınmanın da bir anlamı yok yani.
Evet.
Ya sonuç olarak biz de herkes gibi aynı pozisyondayız. Ama biraz daha fazla gayret gösterip ondan sonra müşterileri yakın temas kurup getirebildiğiniz kadar getirip işimizi yapmaya çalıştık. Ondan sonra şimdi bana sorarsan genel olarak herkes bana kızabilir. Ben memnunum fuardan. Bu olumsuzluğa karşı, dünyadaki bu savaşlara karşı, bugün yukarıda Rusya dediğin zaman, Ukrayna dediğin zaman bizim pazarımızın %30, %40'ıydı bundan 7-7-8 sene önce.
Tabii. Tabii.
Yani düşünün yani. Hatta burada Rus konsolosluğunda ticaretçi beni aramıştı. Yani ne kadar çok ihracatınız var. Bunu nasıl geliştirebiliriz diye o zaman konuşmuştuk. Şimdi döndük aşağıya geldik Körfez'e. Orada da savaş var.
Tabii.
Kimse bu eskisi gibi değil. Uçaklara binip buraya müşteri getirmek o kadar kolay değil. Onun için olanla yetinmemiz lazım. Devamlı para kazanmak olmaz yani. Yani tamam, iş gerçekten fuar yaralı ama herkesin unutmaması gereken bir şey var fuarla ilgili. Bu fuara herkes sahip çıkması lazım.
Evet.
Biz kendi evimizdeyiz. Yani buradan Hong Kong'a insanlar gittiği zaman nakliye parası 10 bin dolar, 15 bin dolar, 20 bin dolar ürünlerini götürürken nakliye parası ödüyorlar.
Tabii.
Devletin mesela burada bir teşviği yok. 110 tane firmadan 42 firmaya düştü Hong Kong.
Evet.
Yani şimdi bizim sevgili gibi, gerçek bir sevgili gibi bu İstanbul Fuarı'na sarmalamamız lazım. İyi bakmamız gerekiyor. Çünkü bizim çıkışımız İstanbul Fuarı olması gerekiyor.
Tabii.
Yani bazı arkadaşları da görüyorum, ben seneye katılmam bilmem ne şu bu. Böyle bir şey yapmayın. Gerekiyorsa biz fuar idaresiyle konuşup yani önümüzdeki fuarları fiyatlarını düşürmek için elimizden geleni yaparız. Ama İstanbul Fuarı'na sahip çıkalım. Bu fuar buralara T35 kişiyle katılmıştık.
Tabii.
Ondan sonra bu aşağı yukarı benim zannedersem 60'a yakın fuara katıldım.
Tabii bu 58 60.
60, 58, 60 ondan sonra. İlk katıldığımızda 32 tane firma vardı.
Şimdi dünyanın önde gelen fuarlarından.
Biz buraya daha çok önem vermeliyiz. Herkese onu söylüyorum. İşimizi daha iyi yapmalıyız. Ondan sonra artık masraflar çok yüksek oldu. Dolar geride kaldığı için tabii.
Onun için olan işten de mutlu olmalıyız. Başka çaremiz yok. Yani şu anda konjonktür bunu gerektiriyor. Yani ne yapayım ben şimdi yani? Benim pazarımın %60'ı Rusya'ydı. Bitti ya. Ukrayna. Bitti ya. Millet burada her fuarda 20 tane 30 tane Rus müşteri gelirdi. Mal seçerlerdi. Giderlerdi. Vallahi bir tane yok. Yani bir tane yok. Ne yapalım? Olduğu kadar.
Maalesef.
Olduğu kadar. Ya iç piyasada 2025 tabii ki herkes için olduğu kadar bizim için de zor geçti ama işimizi iyi takip edersek yine aynı şeyi söyleyeceğim. Randıman alıyoruz. Tabii randıman almadığımız yerler var. Ya artık daha çok çalışmamız gerekiyor. Yani önceden o kadar çalışmamıza gerek yoktu. Şimdi daha çok emek verip daha çok işin üzerinde ve detaylara inmemiz gerekiyor. Zaten güzellikler detaylarda gizlidir. Ne kadar çok detaya önem verirsek gelecek için o kadar da önümüz açılıyor. Şimdi iç piyasada tabii bir markalı ürün satmak şeyi doğdu.
Evet.
Trendi doğdu. Neden? Çünkü sentetik pırlanta var. Millet korkuyor.
Evet.
Laboratuvar pırlantası 100 dolar bir kratı. Kratı 100 dolar. Yani şimdi bir kratlık taş 2500 dolar, laboratuvarı 100 dolar.
Zirkon neredeyse.
Yani neredeyse zirkon. Ama bunu pırlanta diye adam bilmeden satsa bile 30 senelik, 40 senelik mücevher dükkanları bir anda hırsız konumuna düşecek.
Tabii.
Ya bu çok büyük bir tehlike. Ben Türkiye'ye bunlardan çok geliyormuş ama hiç vitrinlerde ben görmedim. Yani ben gezen de bir insanım, şehirlere bakan insanım. İşte bu laboratuvar pırlantası, bu normal pırlanta Avrupa'da var, yazıyor.
Yazmıyor.
Burada yok.
Yok.
Onun için herkes aldığı ürüne dikkat edecek. En başta esnaflarımız ürünlerini kontrol ettirmeden almayacaklar. Başka çareleri yok.
Evet.
Onun için bereket versin diyoruz. Ne yapalım? Yani bizim ülkemiz savaşta değil. Etrafımız savaşta.
Çok şükür.
<laughs> Bir de var yani. Yani biz Körfez Savaşı'nda da gördük. Kepenkleri herkes indirmişti. Onun için olan işe şükredip daha çok iş yapmak için ne yapabiliriz? Ona çalışmamız gerekiyor.
Başkanım tabii şimdi önümüzde yaklaşık 2 ay sonra Mücevher İhracatçıları Birliği'nin Antalya'da bir organizasyonu var. Hazırlıklar nasıl gidiyor Jewellery Antalya artık kendini ispat etti.
Zaten şu anda bitti ya burası. Antalya başlıyor.
Evet.
Zaten sistem oturdu. Yani ekip, şimdi İhracatçılar Birliği'nin 20 kişilik ekibi var. Hepsi uzmanlaştı artık.
Evet.
Hepsi kendi konusunda. Her müşteriyi arıyoruz. Her müşteriyi tek tek arıyoruz. Yine buraya alım heyeti getirdik. Fuarın birinci günü 250 kişi geldi. Alım heyeti kapsamında şeye, İMBİP fuaya salonuna.
Time.
Daha timde şimdiye kadar 20 senedir 50 kişilik alım heyeti getiren yok.
Evet.
Bak, Bu işsizlikte yine 250 tane oraya alım heyeti insan geldi. Bunu Ankara'ya anlatamıyoruz. Belki duyarlar. Biz 600 kişi, 700 kişi getiriyoruz. Nasıl geliyor bu insanlar?
İhracatçılar Birliği'nin çabaları.
Arıyorsun adamın dükkanının kaç tane? Bir tane, iki tane. Evet. Resmini gönder. Bilmem ne. Böyle bir altyapısı var yani bu çalışmanın. O çocukların hepsi uzmanlaştı İhracatçılar Birliği'ndeki. Onlara bu vesileyle teşekkür etmeyi de borç biliyorum. Çünkü ilk başladığımız zaman gülüyorlardı bize, işte ülkelere adam gönderiyorduk. Gidin gezin, işte kart verin falan filan. Ama geldik geldik buralara geldik. Demek ki iyi, iyi yoldayız. Bu işlerde böyle herhalde bu İsrail Savaşı, Rusya Savaşı bunlar da bitecek herhalde. Önümüz günlük güneşlik olacak. Bari güzel şeyler söyleyeyim, insanların da morali düzelsin.
Evet.
Altın fiyatları yukarı gitti. Yapacak bir şey yok. Altın 20 bin dolarken 50 bin dolar olursa işi bırakırım diyorlardı. Altın oldu 125-130 bin dolar. Kimse işi bırakmaz. O hayatta böyle devam eder.